Dostlar, bundan on sekiz yıl önce on Ekim katliamını, devrimci mücadeleyi, toplumsal atmosferin gelişmesini engellemek için katliamı gerçekleştirdiler. Onlar biliyordu, mücadele alanları akanlar onların karşısındaydı ve ancak katledilerek yitireceklerini zannettiler. Ancak bizler biliyoruz ki yüzyıllardır bu topraklarda kirli kanlı katliamlar gerçekleşti. Ancak bu katliamlara karşı mücadele bitmedi. Onlardan devralınan, katledilenlerden devralınan bayrak bizlerin ellerine yükselmeye devam edildi. Tam bundan sekiz yıl önce savaş, kirli savaş politikalarına karşı da on binler Ankara Gar Meydanı'nda yan yana geldi. Bu politikaların, kirli savaş politikalarına karşı söz söylemek isteyenlere karşı katliam gerçekleştirdi. Bu katliamı nereden, bu katliamın önünü açan bizzat sermaye devletinin başındaki A K P'dir. A K P diyoruz çünkü iş çetecileri bizzat sınırdan korunarak getirilmiştir ve miting alanına sokulmuştur. yüz dört canımız bu mitingde katledilmiştir. Bunlar ilk katliam değildi. Bundan önce Suruç'ta, Amed'de, daha sayamayacağımız birçok şehirde ve tarihi dönemde katliamlar gerçekleşti bu devlet. Bu devletin mayasında katliam var. on Ekim'de gerçekleşen de tam anlamıyla budur. Bugün kirli savaş politikalarına karşı durmak, mücadele yükseltmektir. Biz on iki Ekim, on Ekim'de yitirdiklerimizi anlarken bu mücadeleyi sürdüreceğimizi de bir kez daha ilan ediyoruz.